Selamünaleyküm. Şimdi bugünkü dersimiz harekesiz Y harfinin okunmadığını ve esrenin uzatması olan Y harfini göreceğiz. Biz bir önceki derslerimizde elif harekesiz gelirse üstün harekesinin uzatmasıdır ve kendisinden önceki üstün harfi bir elif miktarı uzatır demiştik. Şimdi aynısını buradaki hareketsiz Y harfi için de söyleyeceğiz. Şimdi eğer hareketsiz Y harfi gelirse biz bu Y harfini okumuyoruz. Peki bu Y harfi ne işe yarıyor? İşte şu bitiştiği esreli, esre harekeli harfin bir elif miktarı uzatılmasını sağlıyor. Şimdi birlikte yapalım. Ra, mi. Bakın Ra'da zaten elif uzatması var. Mi'de de Y uzatması var. Her ikisinde bir elif miktarı uzatarak okuyorum. Ra, mi, ra, ci, ra, di, ne, di, ne, bi, ke, fi, ve, fi, se, i, ra, i, Ali, zide, qile, qide, nile, kide. Şimdi burada dediğim gibi şuradaki gördüğünüz Y harfleri harekeleri yok. Buraları biz Y diye okumuyoruz. Ama bu Y harfi buradaki mi'nin çekeri olduğu için, uzatması olduğu için, medde tabisi olduğu için biz bunu uzatarak okuyoruz. Tekrar okuyalım. Ra, mi, ra, ci, ra, di, ne, di, ne, bi, ke, fi, ve, fi, se, i, ra, i, ali, zide, qile, qide, nile, kide şeklinde uzatarak okuyoruz. Bu uzatmalar çok önemli. Kur'an-ı Kerim'e geçtiğiniz zaman bunları çok fazla göreceksiniz. O yüzden bu Elif B dersini güzel bir şekilde e, tam olarak öğrendikten sonra geçerseniz sizin için çok iyi olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.